Babam geçen gün diyor ki küçük evde bizim kiracılarımız vardı.
Hı.
Kışlık yakacağı yok. Diye her akşam onlar bizdelerdi.
Her akşam.
Diye o anam bırakmazdı ki evlerinde soba yaka.
İşte sanki benim komplemdiler. Nasıl yer bulamazdılarsa benim yanımdadılar.
Hı.
Hiç kahvesiz, çaysız. Ele bu olmayanlara bu elmadan, orcikten, bastuktan çok yapardım.
Maşallah. He.
Düğünler nasıl yapılır? Düğünler işte köye bütün bir karı tutulurdu, düğün sahibi, bir de bir ev sahibi.
Hı.
Mesela ya kızı ya gelini o huzurla gezerdiler. Düğüne çağırıyor milleti köyü.
Kur'an-ı Kerim yakmışlar.
Yakmışlar.
Ya.
Kahrolasılar.
Ele olsun babaanne.
Düşman işi ha. Allah fırsat vermiyor.
Allah fırsat vermesin.
Allah fırsat vermiyor kızım. Allah düşmana fırsat vermiyor. He.
Sen artık sadece Elazığ'ın değil, tüm Türkiye'nin babaannesisin.
He canım.
Raife Erdem, Raife babaanne, değil mi?
Evet. Evet.
Babaanne, hayat nasıl geçti?
Ha.
Ömür nasıl geçti? Ömür, ömür.
Ömrüm çok hoş geçmiş benim ömrüm. Ya Rabbi'ye şükür. Babamın evinde de bir darlık görmemişim. Geldim kocamın evinde de görmemişim. Çok şükür Allah'ıma.
Babaanne.
Tövbe ya Rabbi, ne kadar bizim Önder'e benziyor, bu şeye benziyor.
Çok. <laughs> Çok benziyor babaanne.
Burak.
Burak'a.
He?
Burak'a.
He Burak'a.
İnsan insana benzer.
Tövbe ya Rabbi, çok benziyor.
Sen meşhur olmuşsun diye gelmişler seni çekmeye.
Ben ne ben bilmiyorum ki ne diyeyim.
Gel 90 yaşından sonra meşhur ol.
Ha. 85.
Ya.
85.
Çık çık biraz daha. 90.
Yok, hayır. Bizim memleketimiz çok hoştur. Çok hoş bir memlekettir vallahi. Hiç insanları yormazlar.
Televizyona çıkacaksın.
Vay ana.
Elazığ'ın babaannesi, Türkiye'nin babaannesi Raife babaanne.
Demek ki ne olmuş?
Evet.
Ya.
Seni takip edenlere bir şey söylemek ister misin?
Ne söyleyeyim? Hepsinden de Allah razı olsun. Hepsine de selamımı söyle. Cumhurbaşkanıma selamımı söyleyin her tarafıma. Milletvekillerime hepsine de. Çok selamlarımı söyleyin. Hepsine de dua ederim.
Orcik orcik.
He, ye, hoş, ye.
Borcik değil mi?
Benim gelinlerim pişirmiş.
Güzel.
Tabi güzeldir. Bizim orcikler çok güzeldir.
Evet.
İşmenin, zertericin çok güzel yaparlar.
Zaten Zerteriç'in meşhur.
He?
Zaten oranın meşhur.
He, çok güzeldir zertericin işmenin. Elazığ'ın yiyecekleri çok yaparlar. Hele köyler, bağlar, bahçeler çok yaparlar.
Bu nedir?
He, kesmece derler.
Bunu başka yerlerde buna sucuk diyorlar.
He, duymuş onu da. Bizim burada da çok başlamış sucuk derler.
Ya.
Kibarlaştılar.
<laughs> Adı ne bunun?
Orcik, sucuk. Ne sucuktur? Orcik. Ben gözümü açmışım orcik yine orcik. Vallahi orcik her şeyden demek hoş. Yani sucuk merefet mi? Sucuk ne? Orcik ne? Orcik daha hoş. Bu kapısının önünde arabasını da biliyor, malını da biliyor. Çok şükür niye ögem? Kazanlardan pişirirdik. Sayılar, ne saygı verirler. Ne hiç işte herkes kendi kendiye. Herkes kendi kendiye bir adam olmuş. Ama yok. Büyüklere saygı lazım. Akıl almak lazım büyüklerden. Öyle kendi kendiye yetişen başka. Akıldan yetişen başka. Büyüklerden oturan kalkan başka. Her şey bilir.
Büyük evin bereketidir değil mi? Büyükler evin...
Tabii ki evin barkın bereketi büyüktür. O büyüke saygı sayarlar. Evlerinde bir hayır bereket olur. Evlerinde büyük oldu mu, sevdiler mi, o büyüğü de biraz hürmet ettiler mi, işte daha git onların keyfine. Tabii.
Tamam, okuyorum.
Niye okumuyorsun?
Dinle. Elazığ'ın Raife babaannesi. İzleyenler, duyanlar bu has Elazığ hanımının sosyal medya aracılığıyla kendi tabirleriyle parça olan üç evladının annesi, gelinlerinin anneannesi, babaannesi.
İyi konuşturdunuz, ne de siz? Bizim Elazığ'ımız hoştur. Hakikaten hoştur. Elbette.
Sadece kan bağıyla mı bağlıdır?
Allah çağa çoluğumuzun rızkını geniş vere, kısmetini geniş vere.
Koyarsanız koyun. Anadolu'nun toprağına yağan yağ. Babaanne, bak burası senin sayfan. Burası senin sayfan.
Hı.
Seni sevenlerin buradan seni takip ediyorlar. Gün be gün seni izliyorlar babaanne.
Düğüne razıyım.
Sen bir hazinesin ha. Sen bir hazinesin. Sen bir tarihsin. Sen bir kültürsün. Ben o yüzden sorayım ki millet bilgilene.
Zerteriş'te doğdum, Zerteriş'te büyüdüm. 22 yaşına gittim Zerteriş'te. 23'te Zerteriş'ten çıktım.
Evlendim.
He. Evlendim çıktım Zerteriş'te. Benim babamın evi de güzeldi. Şikayetçi değilim. Benim evim de güzel tabii. Herkes bilir benim evimi. Kız benim çok misafirim vardı kızım. Vallahi billahi. Çok misafirim vardı ya. Bana şikayetçidiler ha. Bana şikayetçidiler. Dediler buna kadar şey, misafirdir, buna kadar iştir. Yurtbaşı, yurtbaşı dediler ha. Vallahi.
Ama hiç gamanmadın değil mi babaanne?
Yok, yok amanmamışım. Çok şükür Allah'ıma. Her şeyim vardı. Yok değildi. Getirirdi dede. Her şeyde getirirdi. Her şeyde hiç yoksulluk yoktu.
Görmemişim ben. Büyüklerin karşısında konuşmazdılar. Ki aman aman büyüktür bu, saygı sayardılar. Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi büyük konuştuğu zaman küçük orada iki tane, üç tane konuşuyor. Hiç benim babama, kanama karşı gelmemişim ve öyle de benim babam dua ederdi. Kızım derdi, rahat ekmekler yersiz. Rahat ekmekler yersiz. Yoksulluk yüzü görmeyesiz dedi. Allah sizi hiçbir yerde darda koymuyor. Her zaman babam bile derdi.
Herkes örnek alıyor seni, örnek.
Örnek he.
Seni izliyorlar yani.
Zaten ha örnek olmuşum. <laughs>
Sen meşhur oldun ya.
İşte örnek olmuşum ben, ne bileyim. Nedir neyin nesidir.
Güzel bir şey babaanne.
Vallahi kızım ben kötü bir şey deldim, kötü bir adam deldim. Ben çok severdim. Misafiri, fakira fukaraya bakmayı çok severdim. Çok şükür ben hiçbir kötülük görmemişim ha. Vallahi ben hiç kimseden bir kötülük görmemişim. Ben herhalde ki yemin edebilirim ben kimseden iki gün küsülük almamışım.
Babaanne, sen Elazığ'ın babaannesisin.
Ha, inşallah.
Değil mi Elazığ'ın?
İnşallah gücüm yeter. İnşallah gücüm yeter Elazığ'ın babaannesi olam. Fakira fukaraya daha zamanım geçti. Allah Türkiye'me zaval vermeye.
Amin.
Allah Türkiye'mi daha geliştire, daha hoş ede.
Seni çok seviyorlar.
Ben de onları severim. Beni seveni çok severim. Beni seveni de severim. Vallahi sevmeyeni de severim. 11 tane torunum var.
Söyle baba.
Şimdi de Elazığ'ın kökü torunum olmuş. Büyüğü, küçüğü torunum.
Sınırda seni izleyen askerlerimiz var.
Aa, kurban olam askerlere. İşlerini güçlerini rast getire. Yorulmayalar. Allah yormaya. Allah rahmet vere çağlarımıza. Ki hiç yorulmayalar. Allah, gülüm senden, gülüm senden, saçım sümbülüm senden. Aramızı dağlar açtı, ümidi kestim senden. Bu surfa dolu nur, kada bele geri dur. Artsın eskilmesin, taşsın tökülmesin. Bu surfanın sahibi hiç yoksulluk görmesin.